Evet, bu yılın en çok konuşulan genç sanatçılarından bir tanesi de Aleyna oldu. Aleyna isyan etti. Peki neye isyan etti? Videoyu değil, Aleyna'yı dinleyelim. <laughs> Ne haber Aleyna, hoş geldin.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Nasılsın?
İyidir. Siz nasılsınız?
Ne var ne yok?
İyi, gerçekten güzel, böyle tatlı hissediyorum.
Nasıl geçti iki bin yirmi üç?
Ya iki bin yirmi üç genel olarak üretmekle geçti benim için. Yani e, ben uzun zamandır her zaman böyle üretme dönemine girdim böyle ve yani üç tane albüm yaptım Türkçe. Bir tane, iki tane böyle İngilizce albüm olabilecek kadar bir sürü İngilizce şarkı yaptım. İlk albümümü işte İngiltere'de yapmıştım. Ee, daha sonrasında ama ilk Türkçe albüm çıkartmak istedim. Taktım kafaya yani onu.
Hı.
Hiç Türkçe albümüm yok çünkü. O yüzden burada bayağı bir vakit geçirdim böyle bu yıl özellikle. En çok burada olduğum dönemlerden biriydi. Çok içime sinen bir albüm yaptım. Bitti. Artık yeni yıldan sonra çıkacak. Böyle rock pop, böyle hyper pop, böyle tatlı, böyle çoğunun sözünü müziğini ben yaptığım böyle. Tatlı bir albüm oldu yani. Onun telaşındaydık genel olarak.
Bu yıl kaç konser verdin? Tahmini. Hani bir
Beş falan. Dört.
çok az değil mi?
Ya şaka gibi yani. <laughs>
Neden? <laughs> Şimdi bir, çünkü yani biraz bunu konuşalım. Senin yaşadığın sektörel bir sıkıntı yaşıyorsun sen.
Evet.
Ve bunu da dile getirdin, hatta bir video yayınladın. Senin normal şartlarda en az beş yüz konser vermen lazım. beş yüz olmasın ama yani yüz tane konser vermen lazım. Bu popülerlikte, bu şeyde, üretimde, şeyde.
Evet. Ya çok da teklif alıyorum yani. Normalde mailime o kadar fazla konser teklifi geliyor ki, o kadar hani aile tarafını arayan edenler oluyor ki.
Evet.
Ama e, işte böyle sektörel bir baskı var. Böyle ortaya işte üstüne alınanlar, benim küfrümü üstüne alınanlar bile piyon aslında yani. Hani sıkıntı e, birileri benim sahne yapmamı işte ve bu işten ekmek kazanmamı istemiyor.
Sıkıntı ne sence?
Burada iyice bir işte bir krize sokalım onu, moralini bozalım, konsersiz bırakalım, onu yetersiz hissettirelim, e, mutsuz edelim.
Kim bu birileri? Yani tanıdık birileri mi?
E, aslında tanıdık birileri. Yani çünkü tek bir kişi değil yani. Ben zaten ilk çıktığımda da benim
Senin bir sözleşmen mi var? Bir, böyle oluyor ya işte bir ajansla, menajerle, plak şirketiyle.
hayır, sözleşmem yok. Sektörü domine eden insanlar başka sanatçıları da kayırmak için aynı zamanda, yani benim jenerasyonumdan önceki sanatçıları. Yani ben açıkçası şöyle bir konuşma yapmıştım mesela, yani hani e, hep beraber bir pasta var. Herkes onu bölüşüyordu. Herkes aynı şeyleri döndürüp döndürüp böyle koymaya başladığı bir dönem olmaya başlamıştı artık. O dönemde de ben geldim ve benim jenerasyonumdan kimse yoktu. İlk çocuk pop sanatçısı olarak ben çıkmıştım ve o zaman da benim konserlerimi iptal etmişlerdi zaten.
Evet.
O zaman da işte yaş dediler, alkollü mekan dediler. Tamam normal konser yapalım dedik. Onları da istemediler falan. Konser yapmak için o zamandan beri zaten çok büyük savaşlar veriyorum.
Yani şunu anlamıyorum. Bir tane menajerin mi olur? Menajerin sana bir teklif gelir.
Evet.
Menajerin orkestrayı alır gider yapar. Kim niye engellesin ki bunu?
Tek bir menajer değil ki, işte onun bookerları var, işte e, o aradaki aracı, konseri ayarlayan insanlar var. Hani onu kontrol edebileceğimiz bir yer değil orası. Bu sektörün büyükleri, e, yani çok fazla isim vermek istemiyorum çünkü onlara yarıyor zaten yani.
İsim verme. Yani mesele A ismi B isminden öte.
Hani onların istediği şey hani keşke ismim yürüse yani olduğu için onların isimlerini vermek istemiyorum yani. Yine onların ekmeğine yağ bal bu yani. Sonuç olarak onlar hem konser yaptırmamış oluyor bana hem de birilerinin kahramanları oluyorlar yani. Hani ben onları o yüzden kahraman yapmayacağım, isimlerini söylemeyeceğim.
Söyleme.
Ama çok canımı sıkarlarsa seneye de <laughs> o zaman çocukken başıma nelerin geldiğini tek tek anlatacağım yani.
<laughs> Ne gibi nelerin geldiğini, nelerden bahsediyorsun?
Kaç kere ölümden döndüm sahnede. Hiç kimse canımı umursamadı. Beni bir çöp gibi ortaya attılar.
Çok dertlisin bu konuda, farkındayım. Kızgın mısın?
Aynen.
Üzgün müsün?
Ya e, o dönem fark etmiyordum üzüldüğümü. Çünkü hep bir e, devam etme modundaydım. Sürekli şarkı paylaşıyordum. E, sürekli bir şeyler yapıyordum falan. Çok fark etmiyordum ne hissettiğimi, üzülmek ya da mutluluk ya da herhangi bir şeyle alakalı bir hissim yoktu yani. Sadece benim tek odağım mesleğimi gerçekten en iyi şekilde yapmaktı. Ne akranlarımla takıldım, ne işte doğru düzgün özel hayatım olabildi. Hani gerçekten kendime adadım yani. Hani zaten dört yıl Amerika'da yaşadım. İşte iki yıl İngiltere'de albüm yaptım. Ee, sürekli buraya gidip geldim. Hep böyle orada da çok yalnızdım. Orada da hiç arkadaş edinmedim. Yani tek yani hedefim şeydi. En iyi prodüktörleri bulmak ki Allah'a şükür şu anda hani Grammy'li artistlerle ve kendi keşfettiğim, o da çok önemli bir şey çünkü.
Onlarla çalıştın, öyle yaptın.
Kendi keşfettiğim artistlerle ürettiğim bir dönem oldu ama e, bu son bir iki yıldır Aleyna nerede, Aleyna ne yapıyor diye zaten insanlar bir ara ara soruyorlar. Hani nerede sahne, işte az şarkı çıkartıyorsun. Ben şey yaptım, dedim ki galiba dedim benim hissettiğim bir şeyler var, insanım yani. E, ben bir onlara bakmak istiyorum. E, dönüp ve hani bir daha yapamayacağım bunu yani. En elastik yaşlarım yani.
Kaç yaşındasın Aleyna?
Şu an yirmi üç yaşındayım.
yirmi üç yaşındasın. Kaç senedir sahnedesin?
Ben çok on üç, on üç yaşımdan beri sahnedeyim.
Çok. on üç yaşından beri sahnedesin.
Evet.
Yani ben hala tam sıkıntıyı anlamadım.
Yani
Sıkıntı ne biliyor musunuz? Ben biriyle anlaşıyorum.
evet.
Ee, onunla çalışmaya başlayacağım.
Bir yerde konser vereceksin. Ne, ne, ne anlaşıyorsun?
Ee, konser yapacağız.
Konser yapacaksın.
Okey oluyoruz ama e, bu duyulur duyulmaz o işte aynı anda birkaç kişiyle birlikte çalışıyor ya bu insanlar.
Tamam diyor. Orkestranız var. Evet. Evet.
Hem onlardan öyle söyleyeyim.
Evet.
Hem de tepede böyle bu sektörü hem domine eden hem de bu sektörün dışındaki güçlü denilen yani hani ekonomik olarak komplo teorisi değil ama işte ben ekmeklerine yağ bal.
Bak şimdi komplo teorisi gibi bir şey söylüyorsun yani. Yani vardır ya dünyayı şeyler, Rothschild'ler yönetiyor.
Beş büyük aile.
İşte bir beş büyük aile bilmem ne öyle bir şey anlatıyorsun.
Öyle değil mi sektör? Öyle değil mi ama?
Öyle mi bilmiyorum dediğin. Bu çok ciddi bir şey söylüyorsun.
Sektörde sektörde hatırı sayılır, lafı geçen üç dört tane abi vardır.
Bu ne iş yapıyor bu abiler?
İş adamı olur ama sektörde çok hatırı geçer.
Niye hatırı geçsin iş adamının? Müzik sektöründe bir iş adamı niye hatırı geçsin? Bir, tamam plak sahibidir. Eskiden mesela İ M, eskiden İ M Ç vardı mesela.
Sponsorluklar alıyorlar. Mesela sahne
İ M Ç'de bütün plakçılar çarşısında işler prestij vardı, şey vardı.
Prestij vardı. Büyük.
Ama şimdi artık o da yok. Sen diyorsun ki ben gittim albümümü yaptım. Hazır mı albüm?
her şey, hepsi, her şey yazıyor.
Hazır. Grammy şeylerle çalıştım. Eskisi gibi şey değil. Şimdi sesin de çok güzel. Sen de gayet güzelsin. Her şey var.
Evet.
Birisinin alıp konser... Şimdi kim niye sana şey yapsın mesela?
Bir örnek vereyim mesela.
Hani anlamakta zorlandığım için şey yapıyorum.
Bir örnek vereceğim mesela.
Ha.
Ee, bir Avrupa turnesi vardı mesela, uzun bir turne. Hatta Haluk bir açıklama yapmıştı işte Aleyna işte uçak uçak bileti falan filan işte otelde kalmak istemiyor, evde kalmak istiyor falan.
Evde kalmak istiyor. Evet.
Çünkü benden işte rica ettiler hani birazcık bütçeyi düşürelim, bize yardımcı olabilir misin diye. Ben dedim ki okey, uçak biletleri çok pahalıysa ben de alışkınım hani böyle trenlere binmeye, işte metrolara binmeye, İngiltere'de seviyorum böyle yani seyahatleri.
Evet.
Size kolaylık olsun diye tren dedim mesela. Olay o değildi ama mesela açıkladığım şey değildi.
Olay neydi?
Olay birisi benim o turneye çıkmamı istemedi. Afişler çıkmasına rağmen, her şey olmasına rağmen.
Ne iş yapan birisi? Yani sana niye sen
Şarkıcı, şarkıcıların abileri, şarkıcıların eee, kardeşleri, arkadaşları, hatrı böyle geçebilecek insanlar.
niye seni istemiyorlar bunu?
Niye beni istemiyor? İşte dediğim gibi ya, o pastaya ortak oluyorum diye. Yani oradan ekmek kazanıyorum diye. Ve ekmek kazandıkça Amerika'da, İngiltere'de albümlerimi...
Onlar kazanamıyor mu senin üstünden para?
Ben
Yani kimler?
senin menajerin var mı Aleyna?
Şu anda e, Özgür Aras iletişim tarafında ilgileniyor.
Gayet başarılı birisi Özgür, değil mi?
Evet tabii tabii.
Evet.
Özgür on numara, piyasanın en iyisiyle çalışıyorsun şu anda menajer şeyinde.
Piyasanın en iyisi Özgür.
Ee, Özgür Aras bir yerde sana konser ayarladığı zaman kim engelleyebilir?
Aynen öyle. Aynı, aynı ama işte Özgür Aras da aynı şeyden yani yakınıyor. Yani gerçekten sektörde benim konser almam, almamam için ciddi bir baskı var.
Allah Allah.
Zaten dört beş kişi yönetiyor yani bu ortamı.
Peki mesela bu belediyelerden falan sana teklif gelmiyor mu?
Çok geliyor.
E tamam bir git yap, niye yapmıyorsun anlamıyorum.
Bir ambargo var işte, ciddi bir ambargo.
E belediyeden şimdi belediyeden tamam isim verme.
İşte isim vermek istemiyorum. Çünkü popüler olacaklar.
Be- belediyeden dinle dinle.
Anladın mı? Daha da
Belediyeden Özgür Aras'ı arıyorlar.
Diyorlar ki Aleyna gelsin konser versin bizim belediye şeyinde, bilmem ne çiftliğin şeyinde,
Onun aracısı var, onun booker'ı var, onun
Yok şey,
festivalinde.
yatırımcısı var.
ko- konser operasyonu şöyle yapıyorlar. Aslında bir menajerle, menajerle belediye arasındaki süreç değil, aynı zamanda o ildeki o operasyonu yapan kişi ve belediyenin çalıştığı kişi ve Aleyna'nın ekibi de gidip orada birilerini bulmak zorunda.
Ay birileri anlatsın beni. <laughs> Benim ekibimle konser ekibine aracı olan hep bir booker'ımız oldu bizim
Evet.
Evet. Evet.
menajer dışında. Haluk booker'larımızdan biriydi mesela.
Biriydi, evet.
O yüzden Haluk üstüne alınmak istedi ama Haluk'a da biri zaten üstüne alın ve ona işte e, laf söyle dedi.
Ya ben de bizim medya dünyası karışık zannederdim.
Yani hepsi bir piyon aslında yani.
Sizin dünya bizden daha böyle bir şey.
Ya böyle bir sektör olan ben var ya, bu sektörden nefret ediyorum yani. Gerçekten <laughs> nefret ediyorum yani.
Coğrafya kaderdir derler.
Meslektaşlarımdan değil ama bu sektörü domine eden ve buna yön verebileceğini düşünen insanlar. Abi genç kişi, genç bir tane insan yok ki konser yapmasına izin versinler. Dilleri bile farklı. Hani böyle mesela konuşuyorum, bir şey soruyorum mesela. Sanki bana büyü yapıyorlar, beni susturuyorlar, ağzıma lafı tıkıyorlar. Öyle bir esnaf bir konuşma biçimi var ki aynı dili zaten konuşamıyoruz falan. Hani desem ki mesela benim jenerasyonumdan yeni, donanımlı, çok güzel mesela Boğaziçi Üniversitesi mezunu böyle çok donanımlı, dil bilen böyle e, yanımda çalışan insanlar da var. İzin vermiyorlar, bırakmıyorlar ki biz kendimize güzel güzel konserler yapalım. E, birazcık sektöre biz de yön verelim, daha güzel konserler olsun, daha mutlu eskisi gibi.
Sen
Şu an hiç öyle tadı da yok konserlerin, sahnelerin. Bunlar yüzünden zaten hepsinden nefret ediyorum ben bu insanların.
Aleyna'cığım.
En yakınlarım hariç işte Özgür'ümü ayrı tutarım, Önder'i ayrı tutarım, birkaç isim daha vardır onları ayrı tutarım.
Evet. Aleyna, bir şey söyleyeceğim. Sen İngilizceni iyi tabii değil mi? Welcome to Turkey diyeyim sana yani.
Evet.
Türkiye bu. Yani her yani sen şimdi sen şimdi kafanda şey istiyorsun.
Ya ama şöyle aslında Türkiye bu değil.
Yok, bütün sektörler bütün sektörler böyle.
Türkiye'deki sektörün Türkiye'deki sektörün insanları yani
İnsan kalitesi bu. Herkes Boğaziçi mezun değil, herkes şey mezun değil, üniversite mezun değil. Herkes
ama halka bak ne kadar akıllı. Herkes durumu anladı. Yani halka baktın.
anladı mı? Nasıl? Sen bir video do- doldurdun.
Aynen.
Ondan sonra ne tepkiler oluştu?
Vallahi yani sağ olsunlar benim yanımda oldular. Çünkü yani zaten belirgin bir şey. Bir yılda iki konser ya da üç konser, dört konser.
Tuhaf yani. Senin çok daha fazla konser yapman lazım.
Aynen yani tuhaflığını herkes anladığı için yani zaten çocukluğumdan beri her sahnem işte bir şekilde iptal oluyordu, devamlı uğraşılıyordu. İşte bir söylem yaptığımda iptal de edilen sahnelerim olmuştu falan.
Evet.
O yüzden insanlar artık farkında yani. Bir de yani anlaşılıyordur. Yıllardır emek veriyorum yani bu işe.
Evet.
Ve
Peki sen o videoyu sen kendin tek başına doldurdun herhalde. Birisi çekti mi, kendin mi doldurdun? Bir video yayınladın yani.
onu ben artık e, böyle son nokta yılbaşı geliyor. Ben sahnede olmayı çok seviyorum yılbaşında.
Yok yok mu yılbaşında bir yerde değil misin?
Yok değilim ya. Şaka gibi yani hani bilmiyorum herkes yılbaşında bir şeyler yapabiliyor mesela. Benim yok mesela. Ama ben bunu mesela başka şekilde çözeceğim. Gerçekten bu sektörü domine eden insanlara şunu en azından gösterdiğimi düşünüyorum.
E, toplum onlardan daha güçlü. Ve ben gerçekten benim jenerasyonumdan ya da benim ruhuma ait insanlarla bu işi, bu ülkede, bu sektörü birazcık bir nebze değiştirerek yapmaya kafayı taktım yani.
Değiştirebilirsin. Mesela şu anda dünyanın en ünlü müzik, kadın müzik sanatçısı Taylor Swift diyebiliriz, değil mi?
Evet.
Mesela Taylor Swift bir albüm yayınlamıştı hatırlarsan. Apple aldı bunu kendi kafasına göre yayınladı. Spotify'da dedi ki ya bir dakika biz, siz buradan bana para vermelisiniz. Yani böyle kafanıza geldiği gibi yap, yayınlayamazsınız ve bütün sektörü dönüştürdü bu şeyde.
Evet, benim amacım o. Ben albümde de amacım oydu. Yani yaptığım albüm tamamen baştan sona daha önce alışık olmadığımız, e, yenilikçi olabilecek ama aynı zamanda böyle Türk ezgilerine, hani o Türk hissiyatını da çok güzel bir şekilde koruyan yenilikçi bir albüm oluşturmak istedim. Üç tane albüm çöpe, iki tane albüm çöpe attım mesela. Beğenmedim. En iyisi olsun istedim. Çünkü yani sektörde bir şeylerin değişmesi gerekiyor ve çok yetenekli insanlar var.
Evet.
Gerçekten yani o kadar cevher, o kadar yetenekli arkadaşlar buldum ki.
Evet. O videoyu sen mi doldurdun? Tek başına mı doldurdun? Birisini çekti mi?
Tabii canım. Kendim koydum. Ya benim zaten ya bağımsızım ben yani.
Peki, peki o en sondaki o el işaretini yapmasan daha iyi olur muydu acaba?
<laughs> Şöyle e, onlara onları onları görsem onlara yine küfür ederim.
<laughs> Yani o orta parmak, orta parmak. Ama <laughs> yani şimdi ona bir video yayınlayıp sonra hani o hareketi yapınca
Yani canımı sıkanlar insanların suratına bakıp aynı şeyleri söylerim. Sadece takipçilerim adına orada ben hani tekrardan hani böyle bir küfür yapmayı tercih etmemeye düşündüm. Çünkü takipçilerim benim sayfamda neden küfür görsün olarak.
peki. Aynen. Aynen.
Onlar yüzünden yani.
Sen e, şimdi bir yandan bu işleri yapıyorsun, bir yandan da Ali Elmacı'yla yani çağdaş sanatçımızla gayet arkadaşsın, kankasın herhalde, değil mi?
Evet.
Bayağı bir çağdaş sanata da böyle bir fotoğraf mı çektirdiniz? Bu yıl bir sergi gibi bir şey vardı herhalde senin.
Evet, bugün çok güzel bir, bu yıl işte kısa bir film çektik.
Evet.
Orada da mesela çok güzeldi onun ana konusu. Ee, üzerime etiketler yapıştırılmıştı. İşte Barbie etiketi, işte kahraman etiketi, işte kötü anlamlardaki etiketler ve ben tüm o etiketlerden en sonunda arınıp çırılçıplak olduğum gibi kaldığım böyle aslında bana çok hitap eden böyle Ali ile beraber öyle bir iş yapmıştık.
Evet.
Gerçekten yani çok bana uygun bir işti ve ben bir de resim çok severim yani benim böyle evimde de vardır.
Evet. Resim yapıyor musun?
Ben yapıyorum da yani işte ressam arkadaşlarım yanında yancı olarak <laughs> yapıyorum.
Resim. Bu işler böyle başlar yani.
Renkleri çok seviyorum. Evet, bu işler böyle başlıyor.
Evet.
Bu arada mesela ben o konuşmayı yaptıktan sonra şoförümden, şoförümün telefonundan gece yarılarında ölüm tehditleri falan da aldım.
Evet. Ne oluyor kardeşim?
Yani
Şarkı söylüyorsun ya. <laughs> Ya ülke gergin dedik artık yani hani
bildiğin şoförümün
Aleyna Tilki'ye kadar sıçramış olay.
Aleyna Tilki'ye ölüm tehdidi geliyor.
ya bu nasıl bir şey yani, değil mi?
Ne? Evet.
Bildiğin şoförümün telefonuna e, I P adresi bulunamayacak şekilde E, tehdit mesajı, annemin telefonuna tehdit mesajı konuştuğum, yok yok.
Ne diyorlar? Şarkı söylemesin öldürürüz onu mu diyorlar.
Ben konuştuğum için korku vermeye çalışıyorlar bana. Daha fazla konuşmamam için. Hani o korkuyu bana verdiklerinde ben ne yapacağım? E, korumaya alacağım her şeyi, korkacağım. Ama ben gerçekten korkmuyorum. Benim konserimde bomba da patladı. Prodüktörümü otuz santim kasap bıçağıyla ortadan ikiye de böldüler. Gözümün önünde e, bir tane adamın bacağı da koptu. Sahneye bıçakla biri de atladı. Beni çöp gibi sahneye attılar.
<laughs> Yılbaşı.
Çöp gibi sahneye attılar. Kafama bozuk para düşecek yedi katlı bina. A V M canımı ortaya atıp beni oraya da çıkarttılar. Saatlerce çalıştırdılar uykusuz. Hani korkmuyorum daha yani,
Daha ne
Daha ne, daha ne
korkmuyorum
olsun diyorsun.
olabilir?
yani.
Daha bir şarkı söylesin ya.
<laughs> Korkmuyorum yani.
Savaş muhabirliği yaptık, bu kadar tehlike atlatmadık yani.
Anlatabildim mi?
Ben bu kadar tehlike atlatmadım.
<laughs>
Yani
Aleyna, boş zamanlarında ne yapıyorsun mesela? Kitap okuyor musun? Sinemaya gidiyor
ben
Geziyor, ben onu görüyorum.
musun?
okumayı çok seviyorum.
Instagram'ına bakıyorum, geziyor.
Doğayı, doğada olmayı çok seviyorum.
Çok şey.
Ee, doğada böyle üretmeyi çok seviyorum. Ve benim zamanımın yani yarısı üretmekle, yarısı da doğayı anlamak ve hissetmekle geçiyor.
Peki sen şimdi mesela böyle ünlü değilmiş gibi bir hayat sürüyorsun. Oysa ünlüsün, bayağı da tanınıyorsun. O iki, yani sen böyle bir hayat sürmeye çalışırken tanınmış olmak sıkıntı yaratıyor mu zaman zaman?
Evet. İzole yerlerdeyim ama. Yani, yani genel olarak toplum içine çık- çıkmıyorum.
Evet.
Zaten biraz asosyalim ben. Yani toplum içine girdiğimde e, tedirgin hissediyorum kendimi her yerde. Yani bu yurt dışında da böyle, artık bu bana yansımış çünkü hiç sokağa çıkamayıp hep bir fanusun içinde böyle devam edince yurt dışına da gitsem oraya da gitsem o şey bende kalıyor. Sokakta yürümeyi unutmuştum mesela. Kendime onu öğretiyorum hala yani.
Sen kimleri dinliyorsun? Mesela Aleyna Tilki ne dinliyor? Rap mi dinlersin? Mesela arabesk dinler misin? Ne, ne yapıyorsun? Biraz seni hiç bilmeyenler için e, bizim kanalı biliyorsun daha çok haber dinleyen insanlar takip ediyor ya.
Evet.
Biraz bir kendinle ilgili biraz bilgi verirsen seviniriz.
Ya aslında ben çocukluğumdan beri benim bir küçük çocukluk rock grubum vardı. Hatta albümümü de oradan bir tane arkadaşımla ve e, bir tane daha prodüktör arkadaşımla beraber yapıyoruz. E, rock müzik daha çok dinliyorum. Yani
Kim, hangi gruplar var mesela? Türk gruplarda hangileri?
ya ben alter, alternatif rock seviyorum. Türk gruplardan zaten Mor ve Ötesi'ni çok seviyorum. Düet de yapmıştık.
Teoman'ı sevmiyor musun yani?
Teoman, Teoman'ı da çok seviyorum. <laughs> Yani
<laughs> Teoman'la hiç düet yapmayı istiyor musun? Teoman herkesle düet yapıyor çünkü bildiğim kadarıyla.
<laughs> Yani bilmiyorum şarkısına işte ben mesela düet işlerini de böyle hani isim seçip yapmıyorum mesela. Hani bir ortamda karşılaşırız, bir bağ kurarız, bir şey olur, bir duygu hissederiz. O şekilde ortaya çıkar gibi yapıyorum yani söylediğim şarkıları.
E, Teoman'ı bulacağın yer belli. After party'ye gittiğin an Teoman orada duruyor kenarda.
<laughs> After Party'de rastlanınca ya birazcık şarkıya da bağlı.
<laughs> Herhangi bir... <laughs>
Ama tabii ki yani büyüklerim hepsine hayranız. Çok seviyoruz onları. En çok rock müzik dinliyorum ama arabesk de çok severim.
Ya büyüklerim amca falan diyeceksin. Yapma böyle. Bu kadar yaşlı değiller bunlar <laughs> yani. Hani en azından teoride.
Teoman.
Ya yaşlı olarak değil yani hani her şey olarak yani büyük tecrübe olarak da şey olarak da.
Peki. Son olarak bize şöyle bir, bir şarkı mırıldansan çıplak sesle, böyle bir hiçbir enstrüman yok ama arkadaşlar ekip diyor ki ya bir
Yani
İçeride arkadaşlar.
tane şarkı söylüyorlar diyor. Ne hangi?
başıma belasını söyleyeyim o zaman.
Başıma belasını söylesin diyorlar onlar da.
Onlar da.
Olur. <clears throat> Ben kalbimin orta yerine seni yazdım.
Hadi.
Bir gün sen razıyım. Nasıl aldın ahımı, ne geçti söyle eline. Yeter mi?
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bak yılbaşında da sahne aldın işte. <laughs>
Aynen.
Bir de diyorlar ki genç sanatçıların önünü kesiyorlar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
ederim Aleyna. Umarım
Görüşmek
Uzaktan uzak.
sektörden bir çıkış bulursun yani bu şeyde.
üzere.
Bir şeye ihtiyacın olursa da e, biz de buradayız.
Vallahi evet, sevenlerim çok şükür var.
Bizim yayına da katılabilirsin. Her zaman kapı açık.
Yani toplum da zaten kimin yanında olduğunu gösterdiği için bence vurdukça daha da büyüyecek diyerek bana vurmamaya başlarlar diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Yolun
Teşekkür ederiz.
Bilmiyorum.
açık olsun. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aleyna uzaktan geliyor. Bizim için geldi bayağı iki saattir.
Evet, <laughs> bayağı
Öyle mi?
Yollarda evet.
Çok teşekkürler Aleyna'cığım.
uzaktan geldim. Ben
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Yolun açık olsun. Bay bay.